Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz ağrı kesicilerin zararları. Kaynak Medical Park Sağlık Grubu. Ağrı kesicilerin zararları birçok kişi tarafından göz ardı edilmektedir. Ancak bu ilaçların bilinçsiz bir şekilde kullanılması farklı birçok sağlık sorununun meydana gelmesine neden olur. Ağrı kesici olarak adlandırılan ve eczanelerde satışa sunulan ilaçlar genel olarak bel ağrısı, kas ve iskelet sistemi ağrıları, kırıklar ya da diş ağrıları için tercih edilir. Bazı uzmanlar her bünyenin kendine has bir ağrı kesicisi olduğunu savunur. Bu da demek oluyor ki A isimli bir ağrı kesici bir kişinin ağrısının geçmesine yardımcı olurken aynı ağrı kesici başka birinde işe yaramıyor. Ancak bazı kişiler kendilerine iyi gelen ağrı kesicileri sürekli olarak kullanmayı alışkanlık haline getirmektedir. Bu durum genel sağlık sistemi için son derece zarar vericidir. Bu nedenle ağrı kesicilerin doğru kullanımının nasıl olduğunun bilinmesi gerekir. Ağrı kesici nedir? Ülkemizde baş ağrısı olmak üzere kol, bacak, boyun, diş ve böbrek gibi organların ağrıması halinde hemen ağrı kesiciye başvurulmaktadır. Ancak bu da çok doğru bir alışkanlık değildir. Nitekim vücuda gereğinden fazla ağrı kesici vermek, vücudun bu ilaca karşı bağışıklık kazanmasına neden olur ve aslında ağrının geçmesini sağlamaz. Alışkanlıkları gereği sürekli aynı ağrı kesiciyi kullanan kişilerin ağrıları psikolojik olarak sona erer. Doğru ağrı kesici kullanımı nasıl olmalıdır? Kişinin sürekli olarak aynı ağrı kesiciyi kullanması bir süre sonra bu ilacın kişi üzerinde etkisini kaybetmesine neden olur. Çok sık kullanılan ağrı kesicilerin içerisinde yer alan bileşenler vücut tarafından tanınır ve vücudun bu bileşenlere karşı bağışıklık kazanmasına neden olur. Bu nedenle kullanılan ağrı kesicilerin belli bir dönemden sonra değiştirilmesi gerekir. Bu konuda özellikle kadınların regl dönemlerinde kullandıkları ağrı kesiciler ön plana çıkar. Doğru ağrı kesici kullanımı uzman hekimlerin reçete etmesi halinde gerçekleşir. Ağrı kesicilerin kaç gün süreyle kullanılması gerektiği, gün içerisinde kaç kez alınması gerektiği gibi detaylar uzman hekimler tarafından ya da eczacılar tarafından belirtilir. Bu uyarılara dikkat edilerek ağrı kesici kullanımları sağlanmalıdır. Aynı zamanda ağrı kesici kullanırken dikkat edilmesi gereken diğer önemli unsurlarsa şu şekilde sıralanmaktadır. Ağrı kesiciler uzman hekimler tarafından aksi belirtilmedikçe on günden fazla kullanılmamalıdır. Ağrı kesicilerin dozu doktorlar ya da eczacılar tarafından belirlenmelidir. Uzun süreli ağrıların giderilmesi için ağrı kesici kullanımını başlamak yerine ilgili uzman hekime başvurulması ve hekimin önerdiği tedavi yönteminin uygulanması gerekir.
Ağrı kesicilerin mutlaka tok karnına alınması ve bol su ile kullanılması gereklidir. Sindirim sistemi, kalp ya da böbrek rahatsızlığı olan kişilerin ağrı kesicileri mutlaka uzman hekim kontrolünde kullanımı son derece önemlidir. Belli bir rahatsızlık için ağrı kesici kullanımı uzman hekim tarafından önerilmişse ağrı başlamadan önce bu ilaçların düzenli bir şekilde kullanılması gerekir. Ağrı kesicilerin zararları nelerdir? Ağrı kesiciler belli bir rahatsızlığın meydana gelmesi halinde ve uzman hekimlerin reçete etmesi halinde kullanılmalıdır. Uzun süreli ve bilinçsiz bir şekilde kullanılan ağrı kesici zararları sanıldığından daha ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Ağrı kesicilerin insan vücuduna verdiği zararlar şu şekilde sıralanabilir. Bilinçsiz ve uzun süre kullanılan ağrı kesiciler mide, bağırsak ülseri ve kanamalara neden olabilir. Bu kapsamda en sık karşılaşılan yan etkiler bunlardır ve bunların yanı sıra mide üzerinde de ağrı kesicilerin son derece olumsuz etkileri vardır. Karaciğer hasarı da yine ağrı kesicilerin zararları arasında yer alır. Uzun süreli ağrı kesici kullanımları karaciğer sağlığını olumsuz etkiler. Ağrı kesicilerin en korkutucu zararlarından biri de böbrek yetmezliğine yol açmasıdır. Uzun süreli kullanımlarda böbreklerin zarar görmesi kaçınılmazdır. Bu durumun devam etmesi halinde ise böbrek yetmezliği meydana gelir ve böbrek nakliyle diyaliz tedavileri gündeme alınır. Ağrı kesiciler kortizon ilaçları gibi tansiyon üzerinde de olumsuz etkilere sahiptir. Uzun süre kullanılan ağrı kesiciler tansiyon yüksekliğine neden olabilir. Tansiyon yüksekliğinin kontrolsüz bir şekilde meydana gelmesi ise kalp ve damar hastalıklarının meydana gelmesine, inmeye, böbrek sorunlarının meydana gelmesine ve görme sorunlarına kadar pek çok sağlık sorununun oluşma riskini artırır. Birçok kişinin pek umursamadığı yan etkilerden bir diğeri ise kalp krizi riskidir. Aynı zamanda damar hastalıkları ve inme riski de yine uzun süreli ağrı kesici kullanımına bağlı olarak meydana gelebilir. Ağrı kesicilerin bilinçsizce kullanılması geri dönüşü zor olan ya da olmayan sağlık sorunlarının meydana gelmesine neden olacaktır. Ağrı kesiciler bağımlılık yapar mı? Ağrı kesiciler tıpkı alkol ve sigara gibi kişilerin bağımlı olmasına neden olabilmektedir. Ağrı kesiciye bağımlı olan kişiler bu ilaçları almadıkları durumlarda yoksunluk hissi yaşarlar. Bu da kişinin mecburen ağrı kesici almasına neden olur. Bu durum neticesinde genellikle kişilerin böbreklerinde bazı sorunlar meydana gelmeye başlar.